90'larda çocuk olmak ne güzeldi. Yüzlerimiz kirliydi ama yüreklerimiz temizdi. Sokaklar oyun oynayan çocukların sesleriyle inlerdi. Akşam ezanından önce evde olmak vardı. Kuzinenin üzerinde yemekler pişer, sonra hep birlikte sofraya otururduk. Yemekten sonra kimse odasına çekilmez, hep birlikte sohbet edilirdi. 90'larda çocuk olmak ne güzeldi. Şimdi artık hiç tadı yok. Ne horoz şekerinin, ne leblebi tozunun, ne de beyaz gazozun. Pamuk şeker pamuktan yapılır sanan saf çocuklardık biz. Evet saftık ama bir o kadar da haylazdık. Evlerin zillerine basıp kaçmak mı? Yoksa eve gelen misafirlerin ayakkabılarını kömürlüğe saklamak mı? Daha eğlenceliydi. 90'larda çocuk olmak ne güzeldi. Ne güzeldi. Gece olup uyku vakti gelince sobanın yanına yataklar kurulurdu. Ninniye hiç ihtiyaç duymadık. Çünkü sobanın üzerindeki kaynağın güğümden sızan suların çıkardığı seslerle uyurduk hep. Bazen uyku tutmayınca soba deliğinden tavana yansıyan ışığı izleyip öylece uykuya dalardık. 90'larda çocuk olmak ne güzeldi.
Bizimkiler başlayınca televizyon başına geçerdik. Kapıcı Cafer, yönetici Sabri Bey, her defasında çöp bidonunu deviren katil. Ha, bir de ağzında sigara ile camdan sarkıp Sevim Koç diyen Cemil abimiz vardı. Cıvık müdür Ergin Bey'in kapı dinlemeleri ve her defasında da yakalanması ve gün sonunda Ali'nin özet geçmesi. 90'larda çocuk olmak ne güzeldi. 90'larda çocuk olmak ne güzeldi. Ne güzeldi.